Herkese merhabalar sevgili dostlar. 7 Kasım Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da da bizleri bekleyen yine 10 koşul bir program var. Bu 10 koşuda 2 ayağa tek verdim. Bir tane banko, bir tane alternatif. Bu arada başka 2 tane yarışta da sadece 2 atla geçtik. Yani bir yarışı 2 atla geçtim ilk altılıda. Bir tane de ikinci altılıda bir yarışı 2 atla geçtim. Bilginize hani öyle de bir bütçe rahatlığı olmuş oldu Bursa'da. Eğer ilgilenirseniz videosu kanalımızda mevcut. Kanala abone değilsek henüz bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği de verebilirsiniz. Saat 5'e çeyrek kala ilk yarış 15 handikap 3 yukarı İngilizler 2200 sentetik yarışı olacak. Shevchenko ve Oligark ekürü koşmaktalar bu yarışta Kurt ekürüsü adına. Bizim favorimiz 1 numara Vermitrax, Enes Bozdağ idaresindeki Safkan. Bu atı yani sürekli olarak öneriyorum ben. Önermek durumunda kalıyorum ama bir türlü o aradığımız galibiyet gelmedi. Ya güzel tabela yapıyor şimdi, yalan değil ama sonuç olarak altılıda bizim için önemli olan atın birinci gelmesi. Ya tercihten de eksik edemiyoruz. Mecbur kalıyoruz. Yazıyoruz arkadaşlar. 1 numara Vermitrax'la başladım. 14 gün evvel kazanan Ayhan Kurşun'la 7 numara Eagle Han olmazsa olmaz durumda. Ve 2 yarıştır kazanan bir isim Gökhan Bektaş'la Trailblazer 8 numarayı da yine tercihime aldım. Geniş kupon için son sentetiğini kazanan ve son yarışta kumda 3. olan Erhan Aktuğ ile 6 numara King Hope isimli safkanı da yazabiliriz. Toplamda 4 ata kadar çıkmış oluruz bu vesileyle. İkinci koşu saat 5'e çeyrek geçe Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1300'de çime çıkacaklar. 5'i çeyrek geçe koşulacak bu yarış. 11 adet safkan start almakta. Favorimiz 1 numara Güllütay. Ali Yıldız biniyor. 2 yarıştır sentetikte ikinci olan, toplam 3 ikinciliği olan bir safkan. Eray Çizik'te 2 numara Kızım Atik diyeceğim. Bu da atta yine 4 yarıştır çimde tabela yapmasıyla dikkat çekmekte. Ardından Hışman Çizik İdaresi'nde 10 numara Pelşin isimli safkana fırsat tanımak istiyorum. Yine tabelaları olan bir isim, biçim bir sentetik tabelası var. Ayhan Kurşun'un bineceği Nasibe'nin 9 numaralı safkanın da yine nispeten tabii diğer isimler kadar olmasa da şansı olduğunu düşündüğüm için geniş kupona değerlendirdim diyebilirim. 1, 2, 10 küçük kupon, 9 ilavesi ise geniş kupon olarak düşündük burada. Üçüncü koşu saat 6'da şart 4, 4 yukarı Araplar 1400 sentetik pist yarışı olacak. Bu yarışta favori gördüğümüz isim açıkçası hem performans hem son dönem durumuna bakmamız lazım. Ve ben de bu sebeple bir adım önde olarak 4 numara Sancar diyeceğim Ahmet Çelik'te. Ama hemen en yakın takipçisi açıkçası bu kiloda Sülümbike, Yiğitcan Gökçe ile ciddi bir sürpriz olabilir. 51 kiloda Sülümbike bir sürpriz yapabilir burada.
9 yaşındaki tecrübeli safkan, zaten Sancar da 8 yaşında, iki tecrübeli ismi mücadelesi olacak gibi gözüküyor. Bunları da takiben tabii 3 numara Mahmut Usta son yarış etkisi olsa da bir önceki yarışını kazandı. Yazılması gerekir diye düşünüyorum. Bir de ne olur ne olmaz Öztek Bey ilavesi yapmak isteyenler varsa yapabilir. Geniş kupon için 2 numara Öztek Bey Mehmet Ali Akgöbek'le birlikte ilave edilebilir. Dördüncü koşuya geldim. Saat 6.30'da satış 4, satışlarda 1, 2, 3, 4 fark etmez. Atların handikap veya şartı ile ilgisi yok. Tamamen handikap puanı veya şarttan bağımsız olarak satış miktarıyla ilgilidir ve 4 olduğu zaman daha yüksek miktara olduğu manası da geliyor. Evet, şimdi bu grupta 7 adet safkan var arkadaşlar. Biz de tercihimizi bu isimlerden şöyle yapacağız. Favorimiz 2 numara Olay Çao, Akın Sözen biniyor, Katı Ekürüsü safkanı. 3 numara Kubat Kasırgası, Işman Çizik'le bir diğer düşündüğümüz isimdir. Ardından 1 numara Apollon isimli safkanın tercihleri alma taraftarıyım ben. 6 numara Twin Flame hiç yarış kazanmadı. Selçuk Akbulat biniyor. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl ya, nasıl hiç yarış kazanmadı? Bilmeyenler için söylemiş olayım. Bu at grup 3'te üçüncülüğü var. Kısa vadede 8'de üçüncülüğü var. Ve bu şekilde yarış hayatına devam ediyor. Henüz hiç maiden'dan çıkmadı. Hiçbir şekilde bir yarışı kazanmadı herhangi bir düzeyde. Ancak 52 handikap puanı tabii ki şu an hak edilmiş vaziyette bir handikap puanı olduğunu da görebiliyoruz. Evet, yani bu grupta başka bir tercih yapacaksanız eğer artık 5. bir at olur. Gerek var mı bilemiyorum. Yani bir sindikasyon düşünenler olabilir belki ama yani ben onun yerine Apollon'u burada aslında oyuna dahil ettim, öyle söyleyeyim. Sindikasyon da yazarım diyen varsa hani satış koşusu ne olur ne olmaz vesaire 5. bir at olabilir pek tabi. Diğer ayaklarda birazcık daha hafif geçtik. Mesela küçük kuponlar zaten aynı da geniş kuponları hafif geçtik biraz. O yüzden oradan bir yeriniz olacaktır. Bir de tabi Bursa'da da bahsettim ya, iki tane tek ayrıyetten iki yarışta da ikişer at. Hani o yüzden Bursa'da biraz hafif olduğu için bu tarz yerlerde biraz İstanbul'da fazladan at yazılabilir. Beşinci koşu Türk Böbrek Vakfı koşusu, kupalı yarış 20 handikap dişi 4 yukarı Araplar 1900'de çime çıkacaklar. Türk Böbrek Vakfı koşusunda 10 adet safkan start almakta. Favorimiz Selim Kaya idaresinde Öykülü Kız olarak neticelenmiştir arkadaşlar. En yakın rakibi Belkısan'a gözükmekte. Belkısan'a 8 gün evvel şart 5 dişi de ikincilik elde ederken Öykülü Kız 16 gün evvelki koştuğu kısa vade 7 yarışı kazanmış bir safkan. Ben Selim Kaya idaresinde 2 numara Öykülü Kız'ın burayı da kazanmasını bekliyorum ve 2 numarayı bir bankotek olarak bırakacağım. 2 arkası 3 sıralı ikili tavsiyem de mevcuttur haliyle 2 numara Öykülü Kız her iki altılı içinde bankotek diyebiliriz.
6. koşu saat 7.30'da Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1300 çim yarışı olacak. 11 adet safkan var burada. Favori olarak gördüğümüz isim Mehmet Ali Akgöbekli Ömer'in kızı 3 numaradır. Ardından Ayhan Kurşun'la Al Yürek 4 numara ve 1 numara Gümüşbike Görkem Özçelik'le birlikte yazılmalıdır. Ali Kaçmaz'la 8 numara Gökmila geniş kupon isteyenler için güzel bir tercih olacaktır. Geniş kuponda daha cazip arıyorum diyorsanız 5 numara Beypazarı Güzeline de bir şans tanıyabiliriz arkadaşlar bu yarışta. Evet, 7. koşuya gelelim. Necdet Narin koşusu. Kupalı yarış kısa vade 9, 3 çıkar İngilizler 1500'de sentetiğe çıkacaklar. Necdet Narin koşusunda 9 safkan iştirak etmekte mücadeleye. Şimdi bu yarışın favorisi yani Dagmar olarak gözüküyor. Perfect Player da iyi koşacaktır, şüphe yok. Ama Perfect Player yani bir kısa vade 24 handikap Nur Kutnak koşusu ile gelirken Dagmar'a baktığımızda Dagmar iki tane şart 4'te geliyor. O yüzden iki atın birbiriyle bir kapışma durumu çok yüksek gözüküyor. İkisi de birbirine yakın isimler. Peki 2 ve 6 burada evet güzel bir yarış koşarlar ama başka bir at gelip sürpriz yapmaz mı diyorsanız işte o noktada 9 numara Pythagorean Teori 12 gün evvel kazandı. Mustafa Çiçek biniyor. Bir kısa vade 8 galibiyetiyle geliyor. Bu yarışa yazmak lazım. Ve bir tane daha safkan var. O da burada açıkçası belki biraz göz ardı ediliyor ama göz ardı edilmemesi lazım. Make a Fire isimli safkan arkadaşlar. Özcan Yıldırım'ın bineceği. Neden göz ardı ediliyor biliyor musunuz? Çünkü atın galibiyeti yok son yarışlarda. Ama koştuğu yarışlar büyük yarışlar. Grup düzeyinde, grup 3, grup 2. Bunlar kıymetlidir arkadaşlar. O yüzden burada kesinlikle Make a Fire'ı yazmakta fayda görüyorum ben 4 numarayı. 2, 6, 9 ve 4 şeklinde 4 atlı bir oyun önerim bulunmaktadır size. Başka bir isme gerek kalacağını zannetmiyorum. Formda gelen 2 atla başlayıp ardından 9 ve 4 numarayı ekleyerek burayı 4 atla geçiyoruz. 8. koşu saat 8.30'da Hayata Bağış Derneği koşusu kupalı yarış kısa vade 6-3 yaşlı Araplar 1400 çime çıkılacak 7 adet safkan start alıyor burada. Yani Ahmet Çelik'le Saçan Şah handikap puanı itibariyle favori olarak gözükmekte. Saçan Şah koştuğu yarış düzeyleri itibariyle zaten kısa vade 8 ve kısa vade 7 ile geliyor buraya. 2 tane ikinciliği o yarışlarda. Burası da bir kısa vade 6 kazanması tabii ki hiç sürpriz olmaz. Ancak bu yarışta dikkat edilmesi gereken şart 5 galibiyetiyle gelen bir Kurtar Ekürüsü safkanı Atilla Bey 4 numara var. Akın Sözen idaresinde izleyeceğiz. Onun dışında arkadaşlar tabii kısa vadelerde boy göstermiş. Kısa vade 8 ikinciliği, kısa vade 7 ikinciliği olan bir safkan Şimşek Kıran mevcut. 2 numara Selim Kaya biniyor. 59 handikapı aldatıcı. Bu at bundan daha yüksek handikapta olabilirdi şu anda.
Şimdi 1-4-2 tamam değil mi? Başka bir ata gerek var mı? Esas bunu irdelemek lazım. Yani bana sorarsanız başka bir ata gerek yok. Ha, sizin gönlünüzden geçen bir at varsa bilemem. Ama ben burayı 1-4-2 şeklinde geçiyorum. 9. koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1300 çim pist yarışı 11 adet safkan bulunmakta. Bu koşuda arkadaşlar favori olarak gözüken isim 1 numara Susadım Akın Sözen'le birlikte. Tabi 2 numara Kar bir Eray Çizikli yine dikkat çeken bir isim. 3 numara Tulparım yine keza öyle. Bu üç atın ardından daha sürpriz bir isim bizden bir safkan var. 10 numara Şevaltun Berkan Çılay'la yazılabilir. Bir de Ali Yıldız'da 9 numara Piyango yine daha cazip ve sürpriz denemesi olarak yazılabilir. 1-2-3 daha hafif kupon yapacaklar için tercihtir. 10 ve 9 numarada daha cazip denemesi için yapılabilir. 10. ve sonuncu koşuya geldik. Saat 9.30'da 16 handikap dişi 3 yaşlı İngilizler 1400'de sentetiğe çıkacaklar. Bu yarışta 16 adet safkan izleyeceğiz. Yani Akın Sözen'de Kurtel Ekürisi safkanı olan bir isim var burada. Arkadaşlar Point Nemo 7 numara buranın favorisidir diyebilirim. Ali Yıldız'da Hills of Spirit 9 numara, Ali Kaçmaz'la Kylie Fom Elbe 11 numara yazılabilir. Devam ediyorum. Ayhan Kurşun'la Perimira 4 numaralı safkanı alabiliriz tercihe geniş kupon için. Bir de yine geniş kuponda bir tercih daha ekstradan düşünüyorsak eğer bu hususta bize destek olabilecek bir safkan olduğuna inandığım bir isim var. Mehmet Ali Akköbek'te 6 numara Coming Rain. Tabi işte Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği Final Fantasy veya Gökhan Kocakaya'nın bindiği La Spezia'yı yazmayı tercih etmemiş olduk. Bu da pek tabii bir risk taşıyor ama bizim planımız bu şekilde gelişti. Evet, yani tek meselesinde aslında birçok yarışta hafif geçtik ama tek olarak sadece bir tane tekimiz var. O da 5. koşu 2 numara Öykülü Kız. Ama birçok yarışta 2 at 3 at bandında kalmaya da çalıştığımız oldu gördüğünüz gibi. 3 atla geçtiğimiz çok koşu var. Hani geniş kupona hiç gerek kalmıyor bile. Bursa yayında Bursa daha da hafif. Onu söyleyebilirim. Yani Bursa bayağı rahat ettirecek size. 2 tane tek. Ayrıyetten 2 tane yarışta da ikişer atla geçtik. O yüzden toplamda 9 yarışın, 10 yarışın düzeltiyorum. 4 tanesi bayağı rahat geçiyor. Bu bilgiyi net bir şekilde verebilirim. Kanala abone değilsek arkadaşlar bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.